Her kadında mutlaka bir vajinal akıntı olur. Önemli olan bunun anormal olduğunu saptamak. Kadınlarda sıvı, şeffaf, kokusuz, kaşıntıya nedeni olmayan berrak renkli akıntılar zaten fizyolojik akıntılar. Bunlar her kadında olan normal normal süreçler, doğal süreçler. Eğer bir hanımda sarı renkli, kokulu, peynir rengi renkinde, kesmik kesmik beyaz şeklinde kaşıntıya neden olan, ödem ve şişlikle beraber olan, alt karın bölgesinde şişlik, ağrı ve hassasiyet yapacak ölçüde olan bir akıntı varsa bu mutlaka sizin doktora gitmenizi gerektirir. Bazı akıntılar kanlı olabilir. Kanlı akıntı varlığında da özellikle rahim ağzının kontrol edilmesi, vajina içindeki dokuların kontrol edilmesi önemlidir. Eğer bir hanımda kanlı akıntı varsa mutlaka rahim ağzından örnek alıp simirle teyit edilmesi gerekebilir. Bazen kanser öncül lezyonlarda da biz kanlı akıntı görebiliyoruz. İnfeksiyona bağlı olabilecek akıntılarda mutlaka tedaviler doktor eşliğinde doktorunuzun uygun gördüğü tedavi modalitesiyle yapılmalı. Kanlı akıntı varlığında da yine doktorunuzun öngördüğü şeklinde tarama testleriyle teyit edilmelidir.